Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ülker pastil çeşitlerini anlatacağım. Kaç tane pastil çeşidi var. Her şeyden önemlisi takviye edici gıda olduğunu unutmayalım. Bir paketin içinden toplamda sekiz tane çıkıyor. Hepsi sekiz tane. Ihlamur, limon, propolis. Bunda zencefil, zerdeçal, propolis. Bunda da okaliptus, nane, mentol. Açıkçası sıralama olarak hangisi daha iyi gelir diye soracak olursanız benim düşünceme göre bu birinci sırada, ikinci sırada zencefil, zerdeçal, boğazınızdaki yanmalara iyi gelir. Üçüncü sıraya da bunu koyabiliriz. Bu şekilde sıralama yapabiliriz. İçinde de neler var? Arkasına baktığınız zaman bunları görebilirsiniz. Her birisi için ayrı ayrı. Burada yine ilaç değildir. on bir yaş ve üzeri bireylerde günde iki dört pastile kadar ağız yoluyla emilerek kullanılabilir şeklinde de yazıyor. Yine küçük çocuklardan uzaklaştırmamız gerektiğini unutmayalım. Evet. Bu şekilde bunları da açalım. Boğazınızda yanma ve benzeri varsa tam gribe dönüşmeden bunlarla geçirebilirsiniz. Bu da evet. Renkleri içeriğine göre değişmekte. Tabii acıya dayanamazsanız, yani boğazınızdaki yanma, normalde mentollü sakızlar var. Normalde herkes çiğnemez. Ona benzer bir tadı var. Bu da zencefil, zerdeçal ve benzeri. Bu da ıhlamur, limon, propolis. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsinin içeriği birbirinden farklı. Hepsi ilaç değil. Şöyle göstereyim. yirmi iki nokta dört gram. sekiz pastil toplamda yirmi iki nokta dört gram yapıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.